Canım benim, hem hoş geldin hem de yeni işin hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hem güzel masa için hem de misafirperverliğiniz için.
Hasta hasta sizi ne zahmetlere soktuk böyle.
Yok canım, bana da iyi geldi. Dün böyle bir hadi deyip kalkmasaydım bütün hafta sonunu yatakta geçirecektim. <laughs> Ama yatmak hiç bana göre değil.
Geçmişler olsun.
Teşekkür ederim.
Geçti gitti. Değil mi? Kuzey'in lafı.
Hmm, fava olay olay.
Onu Cemre yaptı.
Hmm, süper olmuş Cemre'ciğim.
Afiyet olsun. Hüseyin abi buz ister misin?
Ben alırım Cemre'ciğim. Sen bak.
Yok yok olsun olsun.
Aa, Kuzey.
İthancığım hazırla.
Alo.
Cemre, aa.
İyiyim, senden ne haber?
Hiç. Öylesine aradım seni. Öyle bir konuşayım, bir tersleyeyim dedim.
Sakın.
Yok yok dersimi aldım tamam. Ya bak ne diyeceğim sana. Geçen akşam konuşuyorduk ya böyle hafta sonu bir şeyler yapalım falan diye. Yani benim yarın işim yok. Müsaitim. Eğer senin de bir işin yoksa hani belki sinemaya falan gidebiliriz.
Ee, tabii tabii olur. Cemre'yi de çağırırız, o da gelir. Ee, biz şimdi onlarda yemekteyiz.
Ha tamam olur ya, Ali'ye de söyleriz o zaman. Öyle olur yani.
Tamam. Kaçta?
Nereye?
Tamam. O zaman yarın için haberleşiyoruz. Görüşmek üzere.
Tamam.
Koşuya mı yine?
Yok, sinemaya davet ediyor.
Güzel gidersiniz.
Sen gitmek ister misin sinemaya? İstemezsin sen değil mi?
Niye? Giderim.
Yok yani sen pek ne bileyim.
Gülten Hanım Kuzey'den pek hoşlanmıyor.
Aa, öyle mi?
Aman abisi yüzünden.
Kuzey abisine hiç benzemez bir kere. Çok iyi bir çocuktur o.
Güney'in yanında herkes iyi. Aman her neyse işte, afiyet olsun.
Sağ olun, ellerinize sağlık.
Milano'da annenin yanında mı yaşıyordun?
Bir senedir yalnız yaşıyordum ama fenalık geldi. Biz annemle sizin gibi değiliz. Annem çok meşguldür. Onun takvimine uyarsan görüşebilirsin.
O zaman iyi olmuş buraya geldin.
Hem de nasıl.
Çok güzel. Çok profesyonel.
Hiç Photoshop yok.
Güzel resimler. Bunlara bir çerçeve yapayım ben.
İyi olur ya. Hadi kahvenizi soğutmayın.
Hiç erkek arkadaşın var mıydı orada?
Flört ettiğim çocuklar oldu ama galiba hiç aşık olmadım.
Gerçekten mi?
Evet. Öyle ölüyorum bitiyorum demedim. Sen?
Ben... Yani... Ben aşıktım tabii ama... Hayal kırıklığına uğrayınca insan eskiden neler hissettiğini öyle çok da hatırlamıyor.
Bir de sürekli birbirinizi görmek zorundasınız. Canın daha çok yanıyordur.
Yo. En çok ne zaman canım yanıyor biliyor musun? Gerçekten sevilmediğimi düşündüğümde. İnsan bu kadar kolay dönüp gidebilir mi arkasına?
Haklısın.
Öyle adamlar var ki hayatın boyunca sana hiç yanlış yapmayacağını bilirsin. Seni kollar, korur. Her şeyini paylaşırsın. Bütün sırlarını emanet edersin. Düşüncelidir. Sinsi değil, merttir böyle. Dan diye söyler lafını. Seni düşündüğünü bilirsin. Yanında olmasa bile en zor anında bir şekilde yetişir. Bundan sonra öyle bir adama güvenebilirim ben de ancak.
Kuzeylerinizde bir şey var mı?
Ay, yok tabii ki canım. <laughs> Nereden çıkardın? Sen Kuzey'le mi ilgileniyorsun?
Yok canım. Merak ettim.
Zaten onun sevgilisi var.
Ya.
Simay.
E, hiç yok ortalıkta.
Ya onlar öyledir. Ne oldu, sinemaya gitmekten vaz mı geçtin?
Ama neden vazgeçeyim sende?
Bize de kahve yapıyorum.
Tamam.
Şekerliydi değil mi?
Şepşekerli.
O buraya taşınmadan önceydi. Cemre on iki on üç yaşında falandı. Altınoluk'ta.
Altınoluk'ta mı oturuyordunuz eşinizle?
Hayır, biz bir yaz tatile gitmiştik Cemre'yle.
Güzeldir denizi.
Evet.
Böyle bir evde oturacağınızı düşünüyordum. Sıcak, renkli. Sizin gibi.
İlahi Hüseyin Bey, siz de oturup benim evimi düşünüyorsunuz. <laughs> Ben sizin nasıl bir evde oturduğunuzu hiç düşünmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Düşünüyordum derken lafın gelişi.
Ben kızlara bir bakayım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
E hadi, neredesiniz? Bıraktınız bizi içeride düdük gibi.
Dedikodu yapıyoruz.
Geliyoruz şimdi. Aa, hayırdır inşallah Güney'den.
Resim mi göndermiş?
Yeni işimizin şerefine herkes kadeh kaldırsın.
Ee, deli mi bu?
Toplu mesaj gönderdi herhalde herkese gerizekalı.
Söyle silsin telefonundan senin telefonunu.